Hey.
Ya sen ne kadar güzelsin Mişobaba. En çok beyazını mı seviyorsun? En çok siyahını mı seviyorsun? Maya. Benimle beraber dışarı çıkacaksın sen. Seninle beraber dışarıda çekim yapacağız. Sen, Maya, kardeşleri. Ama sen burada olursan hiçbir şey öğrenemezsin. Bak bu arada bir şey daha. Fuat abiye karışmayacaksın. Bir de psikopat abine karışmayacaksın. <laughs> Tamam lan.
Maşallah, maşallah. Burada senden başka artık kükreyen bir kedi yok psikopat. Sen o kadar güçlü, o kadar büyük oldun ki. Maya'nın oğlu psikopat. Maya. Maya. Asi kurt. Asi kurtun erkek kardeşi. Psikopat. Psikopat. Maya'nın oğlu kocaman olmuş psikopat. Vay vay vay. Seni gören kediler niye kaçıyor psikopat? He? Arkadaşlar, bunu gören kediler öyle hızlı koşuyorlar ki. Sara. Psikopat. Arkana dönüp bakma bile fırsatları olmuyor değil mi psikopat? Çünkü psikopatın heybeti, psikopatın gücü o kadar fazla ki. Değil mi psikopat? Aman aman aman. Fuat abi. Yani Fuat abi artık birden ona saldıramaz. Çünkü psikopat üç buçuk yaşında oldu. Psikopat ne kadar büyük oldu. Ne kadar güzel oldu psikopat. Bunun büyüklüğüne bakın. Bunun güzelliğine bakın. Psikopat. Ne psikopat? Mişobaba. Psikopat. Ne? Psikopat Mişo Baba'yı dövdü. Mişobaba inan senin biraz daha büyüdüğünü sezerse seni kendine düşman olarak bilecek. Bak belki de seni dövecek. Ondan dolayı sen çok güçlü olmalısın. Bak şimdiden ne kadar güçlü oldun sen.
Siz bu kediye dokunamazsınız arkadaşlar. Çok hırçın bir kedi. Yani derhal saldırmaya hazır. Patilerine baksanıza. Hiç kimse ona dokunamaz zaten. Bir ben bir de babamdan başka. Değil mi? Hatta sokakta bazı zaman beni görüyor. Öyle bir koşuyor var ya, öyle bir koşuyor korkudan. Sonra ben ona seslendiğim zaman hemen sabit duruşunu yapıyor değil mi? Çünkü beni sesimden tanıyor. O kaçınca ben psikopat dediğim zaman hemen duruyor değil mi? Neden bırakmıyorsun gözlerini temizleyeyim söyle. Çok hırçınlaşıyor arkadaşlar gözlerine dokunduğum zaman. Artık benden küsüp bir daha gelmeyeceğinden korktuğum için gözlerini yavaş yavaş temizlemek zorunda kalıyorum ben. Günde kaç tane kedi dövüyorsun doğru söyle. Bu günde en az yedi sekiz tane kediyi dövüyor arkadaşlar. Çünkü bölgesini her zaman koruyor. Bir kedi ne kadar güçlü olursa onun mekanı da bölgesi de o kadar geniş olur. Yabancı kedilerin buraya gelip bunlara, yani kız kardeşlerine sahip olmasına izin vermiyor değil mi? Asaletini her zaman koruyor psikopat. Psikopat kedim çok güçlü benim. O kadar güzel ki psikopat kedi. Bak işte hadır bak. Bak işte. Hadi git ona. Önceden bazı kediler benim kedimi dövdükleri zaman onları ne kadar kovalasam dahi yine gelirdi arkadaşlar. Ama şu an yabancı bir kedi geldiği zaman psikopat demem yeterlidir. <laughs> Heybetini gizli tut. Asaletin nice kedileri korkutuyor psikopat. Heybetini gizli tut demiştim ya. Asaletin nice kedileri korkutuyor psikopat. Ya sen ne kadar güzelsin psikopat. Maya'nın oğlu, Mişo babanın kardeşi, psikopat. <laughs> Asi kurt. Bak kız kardeşin de büyümüş psikopat. Yine bana sarılacak. Yine bak diyor yani bak en çok aranızda beni seviyor demek istiyor psikopat. Başkası sana böyle dokunursa onu hemen parçalarsın sen. Vay değil mi? Ha şöyle ama asla bana saldırmıyor. Çünkü bana karşı o kadar bir güven içerisindedir ki. Çünkü benim her zaman ona iyilik ettiğimi, onu temizlediğimi, ona yemek verdiğimi biliyor psikopat. Psikopat dört buçuk yaşına girdi. Ya sen ne kadar güzelsin psikopat. <laughs> Bir beni bir de babamın ona dokunmasına müsaade ediyor. Yok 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 yok. Tamam tamam tamam. Tamam. Bak ben sana dedim gelme. Gelme bak seni kıskanacak dedim. Hadi biz. Bak hoşuna gitti değil mi? Şuna bakalım arkadaşlar. Zarya'nın kızlarına bakalım. Şuna bakalım ne kadar güzel. Mişobaba. Ya sen ne kadar güzelsin Mişobaba. Dur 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 dur. <laughs> Ama sen diğerlerini de korkutuyorsun. Diğerleri senin gibi korkmamıştı. Ben onları yakaladığım zaman biliyor musun? Dur dur dur. Ha şöyle. Ha şöyle. Bak. Bak seni görsünler. Seni görsünler. Lan. Tamam tamam. Ama sen beni çok seveceksin ha, biliyor musun? He? Hem beni hem kedilerimi çok seveceksin sen.
Hadi gel burada vereyim, gel. Gel. Gel hadi böyle iyi. Zarya. Psikopat. Mişobaba. Psikopat bak. Mişobaba kocaman olmuş bak. Annesi Maya kadar olacak. Bir de Maya şu ana kadar gördüğüm en büyük dişi kedilerden biri arkadaşlar. Burada çekim sırasında onun o kadar küçük olduğuna bakmayın. Zira ben geniş açıya aldığım için küçük görünüyorlar. Psikopat kedi ne kadar büyük değil mi? Bu mahallenin en büyük kralı sensin psikopat. Sara. Sara, Sara'nın iki kızı, bir de Sita olan. Sara. Sara. Sita lan. Sen ne kadar büyüdün? Söyle bana. Hani sen kaybolmuştun? Hani sen ağlıyordun, hatırlıyor musun? Ha, annesi Maya'nın yanında Mişobaba. Kedice Sev ailesine hoş geldiniz. Hadi kendinize ay kadar bakın, tamam?
Maya. Maya. Maya bak seni çok özlemişler. Psikopat. Asi kurt. Asi kurt ile psikopat. <laughs> Ne kadar büyük değil mi?